Merhaba, ben Doruki. Bugün Crafting and Building'de bölümün ismini unuttum.
Ee,
Küçük çiftçiler, evet, küçük çiftçiler olması gerekiyor. Bölümün üç ay sonra ikinci bölümüyle tekrardan selamlar.
hayır, e, şeydi.
Ge- evet öyle.
Bölümün adı o değildi bu arada. Sen hile yok yazmışsın. Hile yok yazmış bu arada.
Hile yok ama o bizim sloganımız. Başlık değil. Başlık baş. Başlık o değil.
Ee,
Sloganımız o bizim. Ee, bayağı bir geliştik aslında.
ve ben çok garip bir şekilde oyuna başlar başlamaz her şeyim gitmiş.
Aynen.
Oyunun başlangıç yerinde doğdum.
Bayağı geliştik. Şöyle bir gösterelim.
Bu taşları ben koydum.
Şeker kamış. Yani bu arada bayağıdır oynamıyoruz biz de.
Yani evet. Siz için video çekiyoruz. Bu bölüm için.
Evet, bayağı izlenmiş çünkü otuz üç görüntülenme.
İyi aslında şimdiliğe. Şimdi
Ama iyi beğeni vardı. beş beğeni vardı.
şuraya iskelet var. Öldürelim mi? Öldürelim mi?
Şeker kamış şeyine bakar mısın?
Arkadaşlar ben burayı taşlarla kaplıyorum. Zombiyi öldürelim şimdi.
Oha, çok iyi. Envantere bak.
Ben öldüreceğim. Ne çıktı?
Yarısı sana gitti. Al taş kılıç.
Doruk zombi var şurada. Hayır, reklam çıktı, beni koru.
Tamam, bir şey yapmıyorsun. Hem bak bu burada sıkışmış kalmış. İki tanesi.
Ee,
Benim de kırıldı. Aldın mı şeyi, yeni kılıcını?
aa, evet aldım. Çok güzel. Hem de taş.
Önemli değil.
Evet taş.
Ee, gidip...
Ben hemen zırhlarımı tak.
O Creeper. Creeper, benim materyalim yok. Sen koruyacaksın beni mecbur.
Tamam. Bekle. Ben hallederim. Burayı patlatırsa burada o Creeper'dan nefret ediyorum. Çünkü ben buraya iki saat uğraştım arkadaşlar. Git abi ya.
Ya vur artık.
Ay. Ya ortada patla ya. Ben öldürürüm. <gasps> Barut çıktı. Barut çıktı.
Başka ne çıkacak?
Ba iki tane barut çıktı.
Başka ne çıkacak ki zaten?
Şeker yapabiliyorum. Yapalım.
Baruttan şeker mi yapılıyor mu?
Hayır.
Ha, şeker kamışından.
Şeker kamışı.
<gasps> O zaman bizim bir sürü bal kabağımız var, bekle.
Ee, Ben ağaç kıracağım.
Bekle o zaman. Ee, envanter nasıl? Şunu koyalım.
Buraya yol yapmıştım en son.
Ha, şuraları gösterdik.
Ee, ağaç kazmam lazım. Kazma.
Manyak bir tavuk var.
Ne, ne yapıyor?
Manyak bir tavuk çiftliğimiz var.
Arkadaşlar burada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve beni sağda burada çıkan e, yerden Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. E, dur ben ne yapacaktım? Taşım var. Balta yap kendine.
Ben kazma yapmam lazım ya.
Hadi bakalım.
Bir daha çıktı bir tane. Abi oyun bende şu an çok fazla kasıyor nedense.
Ee, bekle. dört, sekiz, on iki bu kadar yeter.
Crafting table.
Asya ben bunları şey yapsam sen benim için ekebilir misin?
Ne? Um, tamam.
Gel.
Neyleri?
Tohumları ben çapalayacağım, sen ekeceksin.
Kimin tohumu?
Gel gel yanımda tohumlar.
Ya kimin tohumu peki?
Ya balkabağı tohum işte, benim tohumum, gel.
Tamam tamam bir dakika. Şey
Ama insanlar seni bekleyemez, çabuk ol.
bekle, beklerler ya beklerler. Benim kazma yapmam lazım.
Kazmaya ne ihtiyacım var?
Ya kazma yazıyorum çıkmıyor. Bu ne ya?
Kazma. Çubuğun var mı? Yok. Çubuksuz nasıl yapacaksın?
Çubuk mu yapacağım? Tamam yaparım. Çubuk, çubuk, çubuk yap. Ya çubuk göstermiyor ki.
Çünkü odun yapacaksın. Odunla çubuk yapacaksın. Odunu çubuğa dönüştüreceksin. Anlamadın mı?
yirmi tane yetiyor.
Ha?
Bekle bekle.
Yapayım sana.
Ben yap yapacağım bekle ya.
İnsanlar seni bekliyor. Tam aldın işte. Onu sürükle. Ne için yapıyorsun ki onu?
Boşver. Ee, bekle. Hemen envanterleri bir şey yapayım. Sen neredesin? Buradasın.
Envanteri düzenlesene. Bu nasıl envanter Asya?
Doruk ya.
Bak bunu biri al en azından.
Boşver.
Şunu da koy şuraya. Kafan karışmasın.
Tamam Doruk.
Hadi gidiyoruz. beş dakika oldu daha. Çabuk koş. Koş koş koş. Seni bekleyemem.
Ben sana seni bekleyebilirim Doruk. Aa, burada büyük bir ağacımız var.
Ee, balkabağı turtası yapalım. Yolda yeriz. Yer misin?
Var mı?
Evet.
Bilmem.
İki tane aldım. Turta yaparız. Şeker.
İyi misin?
Bekle. Şekere dönüştürdüm. Bir dur Asya ya. Turta.
Reklam çıktı ya.
Nasıl yap?
Reklamdan nefret ediyorum.
Şimdi. Yumurta versene.
Neden?
Balkabağı turtası yapacağım.
E, kaç tane?
Ver bayağı. Altı tane ver.
Tamam.
Uzaklaş. Heh. Sağ ol.
Bekle Doruk.
Hop hop. İki tane yapabildim. Biraz daha istersen alayım yapayım istiyorsan.
Yok yok.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam. Al. Al turtanı. Afiyet olsun. Hadi koş.
Turta çok seviyorum ya.
O bayağı can dolduruyor.
Ayrıca ben gerçekten de balkabağı turtasını çok seviyorum.
Bal kabağı turtası.
Çok lezzetli geliyor bana.
Çabuk koş. Ne yaptığımızı göstereceğiz sadece.
Aa, su zombisi var, geldim.
Ya Asya ben onu gördüm. Yüzdüm geçtim. Geç işte.
Tamam geldim geldim.
Zor bir şey sanki yaptığımız bir şey.
E, gelmiyor mu?
Gelmeyecek tabii, gel.
Hayır.
Sabah çıkmıyor onlar yerinden.
Abi, neredesin? Doruk neredesin ya?
İsmim... Ya Asya sen niye uzaklaşıyorsun benden?
Sen uzaklaşıyorsun.
Ben tabii uzaklaşacağım. Köy orada, sen bizim evin orta tarafa geri gidiyorsun.
Tavuk öldür.
Güzel yemek geldi.
Oo, yardım et.
Oh, hadi bakalım. Go.
Domuz. O benim. Doruk.
Hadi koş. Video az olsun istiyorum. Editlem.
Pardon.
Bak şey gibi yaptın. Deniz de aynısını yapmıştı. üç on kere falan.
Ya ben bir kez yaptım. Arkadaşlar çok abartmıyor mu? Şuradaki şeyi mi? Lan domuz. Işınlandı. Lan.
Biraz kasıyor gibi.
Sen önden git.
Neresi olduğunu ben biliyorum zaten, değil mi?
Uzak dur ama benden. Uzaktan gel. Aa inek! Ona lazım. O bize çok lazım.
Gel.
Gel bakalım. Taşımak ister misin?
Hayır. Nereden? Nereden ya?
Ee, bir bunda Animus modu yoktu değil mi ya?
Yok.
Kesin Animus modu bunda yok. Bakalım. Aa, Animus modunu bunda kurmamışım.
Dur, akşam oluyor.
Tamam o zaman bunu bırakıyoruz.
Hmm.
Öldürüyoruz.
Tamam.
Ee, halatım sana gitti, alırım sonra.
Tamam hadi ya.
Tamam koş.
Nerede?
Hızlı koş. Koş koş koş.
Ya hadi şu an hayvan öldüremeyiz.
Koş. Koş koş. Düz koş. Düz koş, geliyorum, düz koş. Çabuk koş. Zıplayarak git, daha hızlı gidersin.
Pardon gidiyor.
Dik- Gitme gitme, ben neredeyim?
Ee, çukur. Kasıyoruz bende.
Hepimiz de kasıyor. Koş. Koş.
İskelet falan var artık burada.
Çabuk ol. Geldik. Beni takip et.
Neredesin? Heh, buldum.
Geldik.
Örümcek vuruyor.
Tamam. Koş. Suda yavaşlarlar onlar. Neredesin?
Karşıdayım.
Harika. Gel. Geliyorsun değil mi?
Hı hı.
Arkama bakıyorum sürekli, yolunu çok kaybediyorsun. Düz koş. Düz koş. Yemek yiyorum. Düz koş. Düz koşmaya devam et. Geliyorum. Arkandayım. Tamam. Düz koşmaya devam et.
Oh şükür. Reklam. Seni kahretmesin ya.
Ee, burada benim yatağım vardı ama sana yatak getirmedim. Dur.
Aa, neden öldüm? Dur ya. Ne oluyor ya?
Tamam, burada keselim. Biz halledip.
Eşyamı al. Eşyalarımı al.
Nerede öldün?
Hani reklamda şey olmayacak ya.
Nerede öldün?
Ya dur ya.
Nerede öldün? Nerede öldüğünü bilmiyor musun?
Şu çat. Ver ya.
Şurada mı?
Ya hayır, şimdi girişin orada.
Hangi girişin orada?
Ya hani az önce su vardı ya. Oradan giriyordun. Bütün eşyalarım gitti ya.
Göster.
Eşyalarım vardır orada.
Takip etmezsen beni.
Ediyordum, reklam çıktı.
Ha, bağırma. Aldım eşyalarını. Burada durduralım.
Şans.
Sonra gelip halledelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşyalarımızı aldık, bölüştürdük ve ee, buraya ben çukur kazıyordum. Köylüleri şeyle getireceğim çünkü. Ee, üçüncü bölüm bu çukur tamamen bittiğinde olacak ve bu çukuru kazmak çok uzun sürecek. O, onu bilin. Yani üçüncü bölüm çok uzun süre sonra gelecek. Buraya gel.
Video bitiyor galiba.
Hayır, bitmiyor.
Neredesin? Neredesin?
Arkana bak.
Arkadaşlar burada oyun biraz kasarsa kusurunuza bakmayın.
Ee, dur akşam oluyor. Ben sana ne olur ne olmaz yanına bir yatak e, getireyim. Ee, burada ben bayağı da çalıştığım için yatağım da var.
Ben
O taraflarda biraz ileride eşyalarım var. Onları taşımak bile altı oyun günümüzü alabilir. O kadar eşyamız var. Da
akşam oluyor.
kaç tane yünüm var? En fazla yatak yapalım.
Dört.
Dört. Tamam, yünlerini bana ver.
Neden?
Yatak yapacağız, yatak.
Ya. Al.
Oduna ihtiyacımız var şimdi bizim.
Al al.
Bekle.
Doruk ya.
Odun gerek. Nasıl yatak yapacağız yoksa?
Ya gelmiyor. Bir kez atınca gelmiyor işte.
Tamam, at, bırak, uzaklaş. Geri geldi. At sen, ben arkandayım zaten. Bu kasmaya bak ya.
Oğlum bu ne ya?
Çocuk envanterini bile açamıyor. Ha, aç.
Nereden açayım?
At, uzaklaş. Uzaklaş. Hı, tamam. Alayım. Koş, beni takip et. Takip et beni.
Neredesin? Buraya düştüm.
Asya buraya gel. Yatağımın oraya gel. Koş. Düz git.
Hayır! Köyün oraya düştüm.
Lan köylünün oraya nasıl düşebiliyorsun?
Ya buraya şey yapmışsın tuzak gibi. Bu ne ya? Ya
Oraya düşmen imkansız senin.
düştüm. Giderken düştüm işte. Şey yapmışsın, ne yapayım? Yatağın oradayım.
Tam yerden devam ediyoruz. Ee, başka ne vardı? Dur. Hmm. Burada bayağı bir savaş da vermişiz önceden. Burada bir tane köylümüz var.
Köylümüz. Canım köylümüz bizim. Çok işimize yarayacaksın sen zaten de. Hoppa. Şunda. Ee, orada bir boşluk kaldı. Hı. Şöyle kapat yeter. Ee, kedi var. Bunu getiremedik. Burada yatıp kalkıyorum. Sonra burası var. Gel. Bir sürü tilki. Burada da kedi var. Sonra devam ediyor tilkiler. Bir koyun olması gerekiyordu. Ölmüş galiba. Az önce vardı çünkü. Koyun, kedi var. Hatta aslında kedisini de oraya hapsedelim birazdan. Ee, sonra burada bir sürü köpek var. Ve e, bu çukuru görüyorsunuz zaten. Hatta şöyle göstereyim. Burada bir tilki daha var. Bunu da şimdi getirelim, tamam mı? Evet. Böyle. Ve böyle devam ediyor. Hepsini ben kazdım. Yardım eden olmadı.
Ee, örümcek git ya. Bak yardım etsene.
Geliyorum. Kaç sen. Sakın arkanı dönme. Hızlı hızlı kaç. Kaç. Nerede?
Şurada.
Nerede?
Çatının üstüne çıkmış.
Çatı nerede? Nerede?
Şurada bak.
O mu sana saldıran?
Hı hı.
Tamam. Boş ver. Ee, şu senin kediyi de getirelim.
Onlara yemek veriyor.
Hoppa, yakalarız böyle. Yakaladım. Gel bakalım. Dur. Şuradaki halatı alalım. Bekle. Gel kedicik. Kedi. Kedi buraya gel. Kedi. Hı. Şöyle. Gel.
Yavaşça. Yavaş yavaş. Denize de girdi. Her şeyi yaptı. Hmm. Dur. Ya! Hızlı hızlı koşuyorsun. Ne için koşuyorsun acaba? Kedi gibi kedinin senin. Şöyle geleceksin. Gel. Gel. Şöyle bekle. Şöyle geçirelim sana. Hop. Afiyet olsun. Dursan çözeceğim. Aldı halatı da ya. Boşver. Hallederiz onu böğürtlenlerle. Şurada da bir köylü var. Da. Hmm. Ha. Harika. Şimdi nerede kalmıştık? Şuradaki köylüyü gösterelim size. Buna çok az geliyorlar. Bak. Şaka gibi. Oğlum, şaka mı yapıyorsun ya? What the? Nasıl girmiş olabilir oraya? Hmm. İyi ki de fark etmişim. Yoksa hayatta olmayacaktı şu ana kadar. Bu kadar oyun bölümü ben onu nasıl fark edemedim ama onu merak ediyorum. Resmen sizle altmışıncı güne kadar geldik de.
Hiçbir şey yok. Çoğunlukla. Ha, bayağı bir eşyamız var ama burada. Her nereden başlasak? Hadi şu ilk baştan başlayalım. Neler neler var. Köyü de yağmaladık. Orayı da yapmak için bir ton şey yaptık. Her şeyi yaptık. Sandıkları yaptık. Ha, birçoğu da boş. Dolur ama bunlar. Bu, bu nasıl boş acaba? Neyse. Evet. Başka ne yapalım? Oo. Şunlara çok ihtiyacım vardı. Çok sağ ol. Çok sağ ol ya. Çok iyi denk geldi yalnız. Şimdi hop. Kaçamaz. Kaç kaç daha. Nereye kaçacaksın? Hoppa. Yakalarız şöyle. Kaçacak pek bir yer yok kanka. Dediğim gibi burayı bitirip eve kadar gideceğiz. Köylüleri getireceğiz. Onun da üçüncü bölüm gelir. Ne çok pahalı satıyor bu arada. Tam tersi olsa ne güzel olacak harbiden. Köklenmiş tavuk. Abi hakikaten çok pahalısın. Ve çok gereksiz. Bedavaya alırım ben o yerdeki çiçeği. Bak. Dikkat et, tamam mı? Bunlar seni çiğ çiğ yer. Hoppa. Bekle bekle. Bekle lan. Heh, çözeyim dur. Yok. Kendi evine hemen gitsin zaten. Ee, boş olduğu biliniyor. Şuraya hemen koy. Hop hop. Bu kadar basit. Şimdi şunların eline biraz yemek verelim de. Hı, şunun gibi mesela. Bazıları çünkü ellerinde bunun gibi şeyler. Sağ ol. Başka elinde çubuk var. Ödeş güzel takas. Bak şunlar gibi yapsınlar takası. Bir böğürtlene bir halat takaslıyorum resmen. Elinde çubuk var. Ağzında taş var. Şimdi deri, deri orta önemli. Gelin. Bekle. Bu derili arkadaş. Afiyet olsun kardeş.
Ben de yiyeyim. Derili arkadaşa bir takas yapacağım sadece. Derisi kimin var şu an? Bunun yok, bunun var. Deriniz nerede? Birinin derisi var. Bu. Bekle. Hop, çubuk tamam. Hop. Tamam sen de geç. Hop. Hop hop. Neyin var? Ha. Hı. Ha, sağ ol. Şöyle iki tane. Bir de çocuk olsun. Bunlar da. Dur lan. Hadi. Lan hadi. Çabuk ol. Koş bakayım. Olsun canlar. Başka kim var? Tamam, biraz da ben yiyeyim. Hayır hayır ya. Şunu havada yapacağız ya. Bu çok kötü. İki tanesi ziyan oldu. Güzel. Hemen koy. Hayır. Ne yapıyorsun şimdi? Ne işine yarayacak bu benim şey yapmalarım? Ha? Dur dur. Bak yine takas yapmayacağım onlarla. Bak bak. Başında bekliyorlar. Aldı mı lan? Almamış, tamam. Ha bak. Bak bak ya, enerjiye bak. Hop. Hop hadi siz yapın. Şimdi tam burası iyi bir nokta. Hoppa. Hadi bakayım. Hmm. Son olarak şu köpeği getirelim diyeceğim de riske atmayalım. Köylü var. Ee, ama evcilleştirebiliriz. Kemiğim var benim gerçi. Gel kemikle evcilleştirelim. Ama yine indirmek gerekecek değil mi? Aman boş ver. Burada bitirelim. Herkese görüşürüz. Bay bay.